Bu kitabı kendi kendime, kendi kenzime, kendi özüme, kendi eşime, size, sizlere, tüm insanlara, tüm insanlığa ithaf ediyorum. Bu kitap, insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Ölmeden önce ölün, yani bir an önce uyanın uyarısını işiten ve birdenbire uyanmak isteyenler için kaleme alınmıştır. Bu nedenle bu kitapta insan nedir, uykudan uyanmak ne demektir, günümüz şartlarında birdenbire uyanmak nasıl olacaktır gibi sorulara cevaplar bulacaksınız. İnsan anlaşılması zor bir varlıktır. İnsanın kökeni veya nereden geldiği konusu geçmişin olduğu gibi günümüzün de en güncel konularından biridir. Çağlardan bu yana insanlar bu sorun üzerine eğilmiş ve bu konuda birçok görüş ve tezler ileri sürmüşlerdir. İnsanın mahiyeti hakkında günümüzde bile yeterli bir fikir birliği sağlanamamakla birlikte bilim insanlarının son zamanlarda insan üzerinde yaptıkları çalışmalar yeni ufuklar açmaktadır. Özellikle insan beyni üzerinde elde edilen bilgiler yeni bir çağı başlatacak niteliktedir. İnsanların kendilerini tanıdıkça insanlar arası ilişkilerin daha seviyeli bir gelişim göstermesi, insanların sevgi, saygı, hoşgörü, barış, huzur ve mutluluk içinde yaşayacakları güzel günlerin gittikçe yaklaştığı kanaati kendini bilenler tarafından dile getirilmektedir. İnsanın kendini tanıması, bilmesi nasıl olacaktır? Eskiden insana nasıl bakılırdı? Bilge insanlar insanı nasıl tanımlamışlar? Bilim insanlarının insanı tanımlaması nasıl olmuş? Din adamları insana nasıl bakmışlar? Kutsal kitaplar insanı hangi açıdan ele almışlar? Kur'an insanı nasıl tanımlamış? İnsanlar Kur'an'ı nasıl anlamışlar? İnsanlar Kur'an'ı gerçekten anlayabilmişler mi? Kur'an'ı anlayanlarda nasıl değişmeler olmuş? Kur'an'ı anlamayanlar nasıl bir hayat yaşamışlar? Gibi yüzlerce sorular sorulabilir. Cevapları da yine yüzlerce, binlerce ciltleri dolduracak şekilde açıklanabilir. Peki, insanların günümüzdeki hali nedir? İnsanlar mutlu mudur? Huzurlu mudur? Geleceğe nasıl bakıyorlar? Endişe ve kaygıyla mı hayatlarını sürdürüyorlar, yoksa geleceğe umutla mı bakıyorlar? Gibi sorulara verilecek cevaplar da aşağı yukarı bellidir.
bin iki yüzlü yıllarda düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım diyen Hazreti Mevlana'nın sözlerini bugün yeniden hatırlamak gerekiyor. İsterseniz bildiklerimizden yola çıkarak yeniden bir ufuk turu yapmaya çalışalım. İnsan düşünen bir varlıktır. Düşünebilmek için beyine gereksinim vardır. Beynin yaşamını sürdürebilmesi için bir vücuda, bir bedene gereksinimi vardır. Herkesin bir vücudu, bir bedeni vardır. Vücudumuzun, bedenimizin varlığını sürdürebilmesi için dünyaya gereksinimi vardır. Dünyamızın varlığını sürdürebilmesi için güneşe ve evrene gereksinimi vardır. Herkesin bir vücudu, bir bedeni vardır. Vücudumuzun, bedenimizin varlığını sürdürebilmesi için dünyaya gereksinimi vardır. Dünyamızın varlığını sürdürebilmesi için güneşe ve evrene gereksinimi vardır. Özetle, insanın varlığını sürdürebilmesi için bu dünyaya ve evrene gereksinimi vardır. Dünya ve evren olmazsa biz hayatımızı sürdüremeyiz. Bu durumda nereye bakarsak bakalım, varlığımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan şeye, yani varlığa bakmakta olduğumuzu fark ederiz. Gözümüzle gördüğümüz her şey bizim için vardır ve bize aittir. Peki biz kimiz? Biz neyiz? Descartes, düşünüyorum o halde varım demiş. Hazreti Mevlana, insan sadece düşünceden ibarettir, gerisi et ve kemiktir demiş. Descartes, varlığını düşünebilmesine bağlamış. Hazreti Mevlana, insanı sadece bir düşünce olarak tanımlamış. Bugün kuantum fiziğini benimseyen bilim adamları, insanı bir bilinç olarak tanımlıyor. Peki, biz düşünemediğimiz zaman veya bilincimizi kaybettiğimizde yok mu oluyoruz? Uykudayken, rüya görürken, rüyada bir şeyler yaparken var mıyız, yok muyuz? Uykuda rüya görmediğimiz evrelerde var mıyız, yok muyuz? Komadayken var mıyız, yok muyuz? Biz var mıyız, yok muyuz? Varlık ile yokluk arasındaki sınır nerededir? Önceden var mıydık, yok muyduk? Şimdi var mıyız, yok muyuz? Yarın gelecekte var mı olacağız, yok mu olacağız? Ölünce varlığımız sürecek mi, yoksa yok mu olacağız? Var nedir, yok nedir? Bu sorulara cevap verebilmek için isterseniz önceden bildiklerimize şöyle bir göz atalım. Biz dünyaya gelmeden önce anne karnındaydık. Peki oraya nereden geldik? Zigottan. Zigot nasıl oluştu? Anneden gelen ovum ve babadan gelen spermden. Anne baba nasıl oluştu? Zigottan. Bu sorular ve cevaplar ilk yaratılışa kadar gider.
Bilim insanları ilk yaratılışın on üç nokta yedi milyar yıl önce büyük patlama ile başladığını ileri sürüyorlar. Sonra güneş ve yıldızlar, ateş, hidrojen, helyum gibi, sonra dünya, ateş, hidrojen, helyum, oksijen, su, toprak gibi, sonra tek hücreli canlı, sonra çok hücreli canlılar, sonra bitkiler, sonra hayvanlar, sonra ilk insan, sonra diğer insanlar ve biz. Peki bundan sonra ne olacak? Biz ne olacağız? Dünya ne olacak? Güneş ne olacak? Evren ne olacak? Gibi sorular bilim insanlarının, bilge kişilerin ve din adına konuşan kişilerin aklını hep meşgul etmektedir. Bu sorular bilim insanlarının cevap vermekte zorlandığı sorular. Yani bildiklerimiz bizi bir noktaya kadar getiriyor ve orada bırakıyor. Sözlerin bittiği yerde olduğumuzu hissediyoruz. Önemli olan buraya kadar gelebilmekti ve geldik. Şimdiye kadar bir uykudaydık. Kendimizi uyanık zannediyorduk. Eskiden bildiklerimiz yeni bilgiler sayesinde önemini kaybediyor. Şu anki bilgilerimiz de yarın önemini kaybedecek. Bilgilerin önce önemli ve anlamlı, sonra da önemsiz ve anlamsız olduğu bir bilgi denizinde yüzüyoruz. Bilim insanları bugünlerde bir santimetre küp boşluktaki enerjinin açığa çıkarılabilmesi durumunda bütün okyanusların bir anda buharlaşabileceğini dile getiriyorlar. Yani kısaca söylemek gerekirse biz bilgi ve enerji okyanusunda yüzmekteyiz. Belki de biz enerji ve bilgi okyanusunun kendisiyiz. Son zamanlarda çok büyük bilgi ve enerji patlamalarına tanık oluyoruz. Aslında bilgi enerji demek, enerji de bilgi demektir. Enerji ile bilgiyi ayırmak mümkün değildir. Bugün bilim insanlarının elde ettikleri yeni bilgiler, daha önceki bilgilerimizi allak bullak etmektedir. Bu nedenle bugüne kadar öğrendiğimiz tüm bilgileri ve yaşadığımız hayatı yeniden değerlendirmemiz gerekmektedir. Ve yeni şeyler söylemek gerektiği ortadadır. Bu nedenle eski bilgilerimizi de göz önüne alarak geleceğimizin inşasında yeni fikirlerin, yeni görüşlerin ve yeni bakış açılarının oluşması amacıyla bu kitabı yazma girişiminde bulundum. Bu konuda bilgilerinden yararlandığım değerli şahsiyetlere teşekkür eder, evrensel değerlere sahip çıkan tüm insanların yaşamlarını sevgi, saygı, hoşgörü, mutluluk ve huzur içinde sürdürmelerini gönülden dilerim. Profesör Doktor Hüseyin Uysal, Nisan iki bin on üç, Konya.